Kantaron yağını, yağını yapıyoruz. Çiçeklerini topladık. Bu şeyi de kökü de tohum tohum kalsın diye tohuma koydum. Günaydın arkadaşlar. Ben şimdi size kantaron yağının yapılışını gö- göstereceğim. Dün akşamleyin yoldum. Bahçemizde çıkmış. Onları akşamleyin yıkadım. Kuruttum. Çünkü yağ ıslak su karışmasın diye, bozulmasın diye. Ben şimdi doğrayıp size e, doğramasını göstereceğim. <clears throat> Şimdi bunu küçük küçük doğrayacağım. Çünkü ben hava almasın diye beş kiloluk şişe yapıyorum. Kapağı sıkı olup sağlıklı olsun diye. En güzeli sade çiçeğinden değil. Bunu nasıl bir meyvenin bir ağacında da şey vardır. Bu yeşiliyle sarısı beraber aynı şekilde yapılır. Yani bunu doğalı şeydir. Bunu illaki çiçeğin ayıracağım diye bir şey değil. Aslında yeşil yaprağında da var bunun şeyi. Şimdi bu doğradığım kantaron otu tam şu anda beş kiloluk şişeye olacak şekilde. Çünkü e, yaprağıyla doğradığım için, çiçeğiyle karıştırdığım için en doğalı budur.
Şimdi ben bunu elimle yavaş yavaş bunu dolduracağım. Çünkü e, ağzı büyük şeye koyduğumuz anda hava alıyor. Diyorlar ki küflenme yapıyor. Aslında gerçekten ben senelerdir yapıyorum. Ne bir küflenmem oldu, ne bir e, bozulmam oldu. Ağzı küçük olduğu için, hava almadığı için çok da güzel oldu. Çok da rengini. Ben bir ay şeyde güneşte bekletiyorum, yeterli geliyor. Yaz günü ama çok sıcakta. Ağzı büyük şeye yaptığım an bozulma yapıyor. O küçük küçük doğradım. Şişeye koydum. Şimdi üstünden de yağını koyuyorum. Sıfır asit. Çünkü içileceği için bunlar çok içine katkı koymadan doğal, organik kendi yağımız. Bu kadar yeterli. Bunu şimdi ağzını ağzını sıkı sıkı kapatacağım. Tepeye çatıya, güneşin karşısına yirmi dört saat güneşte bir ay bekleyecek. Bir ay bekledikten sonra kullanmaya gelmiştir. Bunu size tanıtarak yaptığım yağ, şimdi yaptığım yağ. Bunu da bir ay önce yaptığım, başıma bir olay geldiğinde anlattığım yağ. Bu da üç sene önceki yaptığım yağ. Üçü de burada.